Asistokrat'a hoş geldin futbol sever. Dört büyüklerin güncel transfer söylentilerini sizler için derledik. Dört büyüklerden ayrılacak isimlerin listesi bu videoda. Listemizin ilk takımı Trabzonspor. Uğurcan Çakır. Bu sezon Trabzonspor'daki geçmiş sezonlarını aratsa da formda bir Uğurcan Çakır Süper Lig'in üst düzey kaleciler arasında yer alıyor. Avrupa'dan Sheffield United, Türkiye'den ise Galatasaray'ın yoğun ilgisi var. Gelecekte ne olacağı pek belli değil fakat Uğurcan Avrupa futbolunda merak ediyor. Listemizin ikinci takımı Beşiktaş. Romain Saiss. Beşiktaş'tan ayrılmak istediğini yönetimi belirten Saiss, Fransa ekiplerinden Marsilya ve İngiltere ekiplerinden Everton'ın radarında. Oyuncunun Beşiktaş'ta kalmak istememesi transfer etmek isteyen kulüplerin elini güçlendiriyor. Gedson Fernandes, bu sezon özellikle Şenol Güneş'in gelmesiyle performansını önemli ölçüde yükselten Gedson birçok Avrupa kulübünün radarında. İtalyan ekipleri Lazio ve Napoli Gedson için en önde kulüplerden. Hollanda'nın Ajax'ın Beşiktaş'a fiyat sorduğu biliniyor. Jackson Muleka. Sezon başında büyük beklentilerle gelen Muleka gün geçtikçe düşen performansıyla yönetimin kiralık listesine eklendi. Bu sezon Süper Lig'e yükselen Samsunspor oyuncuyu çok istiyor. Nathan Redmond. Süper Lig'e gelmesi ve gösterdiği performansıyla kendini yeniden gösteren Redmond'a ülkesinden yakın markaj var. Nottingham Forest Redmond'a gelecek sezon formayı giydirmek istiyor. Listemizin üçüncü kulübü Fenerbahçe. Joao Pedro. otuz bir yaşındaki deneyimli golcüye ilgi ülkesi İtalya'dan. Salernitana Pedro'yu çok istiyor. Fakat Fenerbahçe yönetimi bonservis bedeli konusunda biraz inatçı davranıyor. Ferdi Kadıoğlu. Süper Lig'in en değerli oyuncular arasında olan ve performansıyla göz boyayan Ferdi, İngiltere'den Newcastle United ve West Ham United'ın radarında. İrfan Can Kahveci. Taraftarın büyük beklentisi vardı ondan. Başakşehir'de forma giyerken parlayan İrfan, Fenerbahçe'de isteneni tam olarak veremedi. Yeni bir macera arayan İrfan, Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City'ye yakın. Arda Güler. Bu transfer döneminin en çok konuşulan ve en çok konuşulacak ismi şüphesiz ki Arda Güler olacak. Paris Saint-Germain, Newcastle United, Napoli, Ajax, Barcelona gibi dev kulüpler Arda'yı transfer etmek için önemli girişimlerde bulundu. Fenerbahçe yönetimi ise Arda ile sözleşme yenileyip on yedi buçuk milyon euroluk serbest kalma maddesini kaldırmak, en az bir sezon daha takımda tutmak istiyor. Bright Osayi Samuel. Özellikle Vitor Pereira döneminde sağ beke evrilmesiyle performansını yükselten Samuel, Jorge Jesus'un oyun planına dahil olmamıştı. Yönetimin nasıl bir adım atacağı, gelecek hocanın Samuel hakkında nasıl bir karar alacağı bilinmiyor. Fakat İngiliz ekibi Leeds United Samuel için yönetime fiyat sordu. Miguel Crespo. Bu sezonki inişli çıkışlı performansıyla belirsizliğini sürdüren Crespo'ya talip İtalya'dan. Daha önceden Elif Elmas ve Kim Min-jae transferleriyle ilişki kurulan şampiyon Napoli, gelecek sezonda Crespo'yu takıma katmak istiyor. Serdar Dursun. Gelişi büyük eleştiri topladı. Oynadığı futbol ise trajikomik sahnelere neden oldu. Darmstadt Serdar Dursun'u yeniden takıma katmak istiyor. Listemizin son takımı ise şampiyon Galatasaray. Sacha Boey. Şampiyonun en önemli isimlerinden Boey, rezerv ligden şampiyonluğa uzanan hikayesiyle Avrupa kulüplerinin gözdesi oldu. Genç yaşı, hızı, defansif oyun üstünlüğü ve çevikliğiyle izleyenleri mest etti. Juventus, Arsenal ve Brighton tarafından yoğun ilgi altında. Victor Nelsson, Danimarkalı stoper yerinin doldurulması zor bir isim olsa da yönetim ondan büyük bonservis elde etmeyi düşünüyor. İtalya'dan Atalanta ve Napoli yoğun çaba içerisinde, İngiltere'den de Tottenham'ın yoğun ilgisi var. Yönetimler Nelsson için iletişimde. Lucas Torreira. Şampiyonluk hikayesinin şüphesiz ki gizli kahramanı Lucas Torreira. Sahada göstermiş olduğu özverili performans ile takımını savunmada da hücumda da hep bir adım ileri taşıdı. Onun isminin Milan ile anılması hiç de şaşırtıcı değil. Nicolo Zaniolo. Transferle büyük sükse yaratan genç İtalyan daha tam bir sezon bile geçirmeden Juventus ve Aston Villa'nın radarına takıldı. Transferler Asistokrat'tan takip edilir.